Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Ceyhun K'nın evine kurduğu iklimlendirme sistemiyle uyuşturucu madde yetiştirdiğini belirledi. Narkotik polisleri bunun üzerine söz konusu şüpheliye Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı mahallesindeki evine operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda Ceyhun K'ya kelepçe takılarak etkisiz hale getirildi. Evde yapılan arama çalışmasında üç kilo sekiz yüz gram esrar, elli beş kök Hint keneviri, altı adet sıvı gübreyle çok sayıda iklimlendirme sistemine ait parça ele geçirildi. Yakalanan şüpheli emniyetteki sorgusunda esrar piyasada çok pahalı, kenevirleri kendim için yetiştiriyorum dediği öne sürüldü. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.